Herkese merhaba. Yurt dışı piyasaları değerlendirdiğimiz 60 saniyede piyasaların nabzı yayınımızda karşınızdayız. Geçen hafta güçlenen faiz artırımı beklentileriyle birlikte tahvil faizlerindeki yükselişler öne çıkarken hisse senedi piyasalarının satış baskısı altında kaldığını takip etmiştik. Ancak Cuma günü açıklanan Amerika tarım dışı istihdam verisinde istihdam artışındaki yavaşlama sinyalleri piyasalarda yaşanan son hareketlerin dengelenmesine neden oldu. S&P 500 endeksinde 4400 destek bölgesi üzerinde tepki yükselişleri etkili oldu. Bu hafta 12 Temmuz'da açıklanacak Amerika enflasyon verileri bu tepki hareketinin devam edip etmemesi için belirleyici olabilir. S&P 500 endeksinde yukarıda 4450 direnci üzerinde 4530 ana direnç bölgesi hedeflenebilir. Aşağıda ise 4400 desteğinin kırılması durumunda 4380 desteğinin korunup korunmayacağı önemli olacak. Endekste çift tepe görünümünün onaylanması için ise 4328 desteğinin kırılması gerekiyor.